Hayatın devamlılığını simgeleyen meşe ağacı önemli bir oksijen kaynağıdır. Yaklaşık 400'e yakın türü bulunup 18 farklı türü Türkiye'de yetişir. Yetişme koşulları iyi olduğunda meşe ağaçlarının gövde kalınlığı 2 metreye kadar genişleyebilir. Güneşli ve yarı gölgeli ortamları seven bu ağaçların kökleri oldukça derinlere inebilir. Bu nedenle de çok fazla suya gereksinim duyar. Meşe ağacı Türkiye'de en fazla yetişen orman ağaçları arasında yer almaktadır. Meşe ağacı Magnoliopsid sınıfı Fagaceae yani kayıngiller familyasında yer alıp Quercus cinsi olarak geçmektedir. Ağacın meyvesi palamut olarak isimlendirilip palamut silindirik, sivri uçlu ve sapsızdır. Etrafını saran kadeh palamudun üçte ikisini içine alır. Palamudun meyvesine ise pelit denir. Pelit, palamudun içerisinde yer alan ve kestane benzeri bir yemiştir. Palamut meyvesini 50 yaşın üzerinde